Hayatımızın, canımızın parçası. Kimseye emanet etmeyiz. Bugün zamana göre komşuya bile çocuğu emanet etmiyorlar. Ama çocuklarınızı siz bu okula emanet ettiniz. Güvenerek bu okulun geçmişine ve geleceğe olan yolculuğuna bu okulu seçtiniz ve onlara siz en güzel hayat dersini bunları okula getirerek söylediniz. Dolayısıyla ben eminim ki yarın öbür gün onlar da mamalar babalar olduğunda sizin yerinizde olacaklar. Kendi çocuklarını buraya getirecekler. Dolayısıyla takdire şayan Tanrı'nın bereketi üstünüzde olsun ki çocuklarınızı buraya getirdiniz. Aynı zamanda tabii ki okul sistemi çok büyük bir sistem ama bizim cemaat yaşantımızda sadece okul olarak değerlendirmeyiz. Bir sistematik olarak değerlendiririz ve bu sistematiğin başında kilise olur, kilise yönetim kurulu olur ve ona bağlı çeşitli organlar olur. Dolayısıyla ben biraderane ve haysup olaraktan hem teşekkürlerimi, takdirlerimi yeni seçilen yönetim kurulumuza iletmeyi istiyorum. Çünkü bu serüvenin devamı etmesi için onlar ellerini taşın altına koydular ve dediler ki biz zamanımızı, biz emeğimizi, biz bazen ailemizle geçireceğimiz vaktimizi çocuklarımız yetişsinler diye bu kilise için, bu okul için, buradaki külliyenin devamı için harcayacağız. Onlar için gelin bir teşekkür edelim, alkış edelim ve diyelim ki iyi ki varsınız, Աստված ողորմի թող։ Tabii ki buraya gelirken benim haberim yoktu ki Digin Belinda da aynı zamanda emekli olacak. Emeklilik herkesin beklediği zaman biraz daha rahat olmayı, belki birazcık daha istirahat etmeyi bekleyen an. Fakat bizim cemaat yaşantımızda aynı zamanda şöyle bir geleneğimiz var. Emekli olanlara daha fazla bizim ihtiyacımız geliyor. Niye? Çünkü onların artık bir tecrübesi var. Dolayısıyla ben eminim ki Digin Belinda da bu okulda edinmiş olduğu tecrübeyle kendisinden sonra gelecek olan ve bu kutsal vazifeyi eline alacak olan kendi sonrasındaki müdür kardeşine de elindeki ihtiyaç duyduğu zaman kendi tecrübesini aktaracak ve böylece bu macera bu şekilde devam edecek. Ama bu şekilde de size de hayırlı uğurlu olsun. Աստված հետերնիդ ըլլայ նոր ճամփորդության ընթացքում։ O halde gelin hep beraber Սուրբ Գևորգ Եկեղեցisinin bu kutsal gölgesi altında çocuklarımızın ileriki yolculuğu için dua edelim ve diyelim ki Tanrı onların yollarını bereketlesin. Tanrı'nın eli onların her zaman üstünde olsun. Çünkü Karanlıkla dolu bir dünyadayız ve ümidi her zaman kaybetmeye çok açık bir dünya sistematiğinde ilerliyoruz. Ama şu okul mezuniyetlerin en güzel yanı, en azından belli bir ölçüde unutuyoruz içinde bulunduğumuz zorlukları, olsun ekonomik, olsun çeşitli çeşitli zorluklar ve dünyanın içinde bulunduğu zorluklar. Dolayısıyla bu çocukların bugünkü bu mutluluk verici anı bizlerin içerisinde her zaman daim olsun, sıcak olsun, onların yolu aydınlık olsun ki onların yolunun aydınlığında biz de komşuda pişer, bize de düşer. Biz de onlar sayesinde aydınlanalım. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz olsun. Onların geleceği bizim geleceğimiz olsun. Աստված հետերնիդ ըլլայ, բարի ճամփորդություն, շնորհավոր արձակուրդ։
Andreas. Gel gel, şimdi çekelim.